Selamün aleyküm değerli tesbih sever arkadaşlarım. İnşallah iyisinizdir. Şükürler olsun bizler de iyiyiz. Şu an dükkanımda Umut Çetinkaya kardeşimle Doğan Nas kardeşim yan yana oturuyorlar karşımda. Biz de böyle değerli, böyle güzel ustalarımızın tesbihini çekmek için Doğan Nas kardeşimizden izin aldık. Kendisi bu tesbihleri çok araştırma içerisinde buldu. Baba oğul serisi yaptı. Bunları özelden ulaşmak isterseniz, özelden görmek isterseniz aşağıya bırakacağım Instagram adreslerinde Baba oğul serisi olarak açıklamada öne çıkanlarda resimleri olacak. İstediğiniz soruları bu soru hakkında, hani bu tespihler hakkında sorabilirsiniz. İsterseniz Doğan kardeşime, isterseniz bana sorabilirsiniz. Lütfen açıklamadaki Instagram adreslerini takip edip bakabilirsiniz. Şöyle güzel bir tespihlere yorum yapmaktan da çekinmeyin lütfen. YouTube'da ben araştırdığım kadarıyla, baktığım kadarıyla Baba Oğul serisi olarak görmedim. Doğan kardeşime de rica ettim. Şu Baba Oğul serisini bizlere getirdi. Çok güzel bir şekilde çekeceğiz. Gerçekten diyorum, şu tespihleri bakarken, incelerken elim ayağım titriyor diyebilirim sizlere. Çok böyle eski ve güzel şöyle havşaları. Şu tespih yapıldığında soyadı kanunu yoktu diyebilirim. Şimdi bazı arkadaşlarımız başlayacak. İstanbul'da oturan, isim vermek istemiyorum ama söylemek de istiyorum, içimde kalmasın gaz olarak. Tepe tepe kullanan arkadaşlarımız bunlara bakacak, paylaşacak. Acaba bunlara ne diyecek? %100 diyecekler ki mısır işçiliği. Doğu sen boşuna para verdin bunlara. Bunlar mısır işçiliği bak. Evet, bu tespih Akgerdan Mehmet Cemil Efendi'nin tespihi. Şimdi diyeceksiniz ki Akgerdan Mehmet Cemil Efendi kim? Meşhur mu meşhur? Beylerbeyi Galip Başsaka'nın babası. Öyle söyleyeyim size. Daha ne kadar açıklama yapabilirim. Şu elimde tarih tutuyorum. Bakın tarih. 100 yıllık bir tesbih. Nereden bakarsanız bakın. Bak şöyle sağdan da bakın. Soldan da bakın. Arkadan da önden de 100 yıllık. Tabii ki bizi sevmeyen arkadaşlarımız ustanın sanatına da hala konuşamadım. Hakaret edecek duruma gelseler dahil ama gerçekten adam mükemmel bir sanat yapmış diyebilirim size. Tesbih anlatırken benim ağzımın suları akıyor. Şu gerçekten Doğu bu kemane tornası mıydı? Zaten o zamanlarda elektrikli torna yoktu büyük ihtimalle. Ve gerçekten adam kemane tornasında yapmış bunu. Kemane tornası dediğimiz ayak tornası oluyor. Bunun fotoğraflarını da Instagram adresimden görebilirsiniz. Birkaç tane öyle fotoğraf paylaşmıştım kemane tornası hakkında. Bunun hakkında da bir video çekeceğim zaten kemane tornası hakkında. Kaç tane kemane tornası dedim. Aklıma hayalin şaşar. Çekimi, imamesi şöyle ya, şu güzelliğe bak ya. Gerçekten. Ya bu tesbihi bildiğiniz sıradan herhangi bir mezattan alınmadı. Bu tesbih alınırken gerçekten eski zamanların adamlarına, eski zamanların ustalarına, üstad denilen insanlara sorularak alınan bir tesbih. Gerçekten çok fazla kişiye danışıldı. Gerçekten Akgerdan Mehmet Cemil Efendi'nin tesbihi olduğu anlaşılınca alındı. Ve buram buram sanat kokuyor. Buram buram.
Şimdi buna kötü yorum yapacak ipnelerin kokusu haricinde gerçekten buram buram sanat kokan bir tespih diyebilirim size. Muazzam bir tespih. Tekrar tekrar söylüyorum. Bakın şu tespihi görmek her baba yiğide nasip olmaz. Eğer İstanbul'daysanız hani buluşuruz, otururuz, sohbet, muhabbet tarzında şu tespihleri sizler de görebilirsiniz. Açıklamadaki Instagram adreslerine mesaj atmanız yeterli. Bak iki tane Instagram adresi bırakacağım. Bir tane Doğan kardeşimin, bir tane de kendi Instagram adresimi bırakacağım. Buralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Bu tespihi daha oturup bir iki gün anlatabilirim. Şu an Umut kardeşim, Doğu kardeşim bunun üzerine epey bir sohbet ettik üçlü olarak. Benim çok ama çok hoşuma gitti. Fazla da nazar değdirmeden bunu şöyle kenara bırakıp Türkiye'nin meşhur ustalarından biri. Gerçekten dolar üzerine para istiyorlar. Şakır şakır bir tesbih. 21'liydi değil mi bu? 21'li bir tesbih. Doğu, bunun hakkında şu an heyecan yaptım. Çoğu şeyimi de unuttum. Bunun hakkında birkaç soru soracağım. Malzemesi bunun dönem işi olarak mı geçiyordu?
Miskevi.
Miskevi, Osmanlı miskevi, dönem işi. Yani ustasını öncelikle unutalım. Ustasını unutalım. Ustası Beylerbeyi Galip Başsaka değil diyelim mesela. Sadece miskevi olduğu için bunu alıp da ortalarından ikiye bölüp bir tesbih çıkartabilirsiniz. Hatta iki tesbih çıkartabilirsiniz. Ama hani bunu bölemeyeceğiniz bir noktasını söyleyeyim şimdi size. Hemen etkileyeyim. Bu tesbih Galip Başsaka Beylerbeyi tespih. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyecek ki ne var lan bokunu çıkardın, öve öve bitiremedim falan. Biz de gider yaptırırız. Tabii ki yaptırırsınız. 1978 yılında ölmüş bir ustanın mezarına giderseniz, bulabilirseniz şu tespihin aynısını yaptırırsınız. Piyasada gerçekten fiyat olarak en üst seviyede. Baktık kaç dolardı? 1200 dolar falandı şu an piyasası. Hani size bir tespih gösteriyorum ki 1200 dolar. Yurt dışındaki bir adam için uygun bir fiyat gelebilir. Ama bizim ülkemiz için gerçekten pahalı bir rakam. Şuraya bir yere koyalım isterseniz. 1800 ya da 1200 dolar çarpı 18 liraydı en son. Öyle hesap edersek. Çekiminden hissediyorsunuz bunu. Bak. Sese bak ya.
Yorgunluk üstünde.
Harbi yorgunluk üstünde. Şöyle imam altını göstereyim. Zaten habbeler yemiş. Gerçekten muazzam ya. Bak imameye bak. Adam yapmış. Meşhur mu meşhur. Beylerbeyi Galip Başsaka'nın tespihi. Ya yorulmuş, ihtiyar yorulmuş. Bunu tabii böyle nasıl diyeyim size? Şimdi buna saygısızlık olmasın. Şunu alayım. Şimdi bunu alıp da şimdi elimdekini Galip Başsaka düşünün. Ona yapamıyorum tabii, yemiyor. Şöyle şöyle sallanacak bir tespit değil. Genç bir tespit değil. Hani sallayıp da hem tespih camiasına hem ustasına hakaret edilecek bir tespih değil. Bak ya çok güzel ya. Şu harelerini falan bir görme şansınız olsa. Şöyle ışık. Bir ışık tutayım. Buradan da net belli olmuyor ki.
Çok muazzam ya. Fakirliğin gözü kör olsun diyeceğim. Şimdi diyecekler ki siktir lan diyecekler. Tespih o kadar para veriyorsun, fakirliğin gözü kör olsun. Telefonumuz biraz şey olduğu için. Şuna bakın ya. Şunu netleyelim biraz daha. Çok güzel bir baba oğul serisi yaptık. Şimdi ben Beylerbeyli Galip Başsaka'nın ismini çoğu yerde duyuyordum. Tespihini çoğu yerde görüyordum. Ama babasının tespihini çoğu yerden değil, hiçbir yerde görmemiştim. Babasının tespihçi dahil olduğunu şahsım adına bilmiyordum. Bunu açık ve net söyleyeyim. Çoğu insan da bilmiyordur. Şöyle iki ihtiyarı koyalım. İki rahmetlinin tespihi, Allah rahmet eylesin, Allah mekanlarını cennet eylesin. Bizim sevdamız olan tespihe gerçekten çok güzel emek katıp gerçekten çok güzel isimlerini bıraktırmışlar. İnşallah ülkemizde gelecek olan ustalar ya da gelmekte olan ustalar, yapan ustalar da inşallah bunlar kadar değerli işçilikler bırakır. Yani eski olmasına rağmen, bazı habbeleri diğer habbelerine eşit olmamasına rağmen ama gerçekten çok ihtişamlı tespih. 21 habbeli. Diyeceksiniz ki niye 21 habbeli? 33 habbeli değil de niye 21 habbeli? Bunu soracaklar değil mi? Cevabı sizlerden önce ben söyleyeyim. Size ne? Sizin de böyle bir 21'li tespihiniz olursa eğer Galip Başsaka, getirin bana, ben de size sormayayım. Ya da sorayım, siz de egonuzu tatmin edin, size ne falan deyin. Çünkü şöyle bir tespih bulduğumda ya ben 5 habbede bulsam, 10 habbede bulsam, 6 habbede bulsam asla ve asla sorgulamam. Hiçbir şekilde sorgulamam. Kaç habbeymiş, o habbeymiş, bu habbeymiş. Çekilecek durumda mı? İmamesi sağlam, habbeleri sağlam, gerçekten muazzam renk almış güzel bir ürün. Yani bu yüzden sizlerden ricam, yorum yaparken iki tane burada ihtiyarı konuk aldık. İki tane gerçekten baba oğul serisi yaptık. Hiçbir yerde olmayan seriyi ilk başta biz yaptık. O yüzden sizden ricam, hani yorumlarınızı yaparken bir tık daha düşünürseniz çok ama çok mutlu etmiş olursunuz diyeyim. Videomuzu burada bitireyim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşme dileğiyle.